Ya bir bu eksikti. Ne diyeceğim şimdi ben? Efendim?
Neredesin? Konakta mısın?
Ee, Leyla'ya gidiyorum.
Ben sana Leyla ile görüşmeyeceksin demedim mi? Ne işin var senin orada?
Ya çok önemli bir şey.
Ne geveliyorsun ağzında? Hı? Sana orada ne işin var diyorum, cevap versene.
Ya acildi, mecbur kaldım.
Neymiş bu kadar acil olan şey?
Alev. Alev Leyla'nın evini bulmuş. Orada şimdi. Leyla'ya geldim ben de.
Alev seni gördü mü? Karşılaştınız mı?
Hayır.
Hemen şimdi bir taksiye atlıyorsun ve direkt şirkete geliyorsun. Alev'le kesinlikle karşılaşmamalısın.
Leyla'nın bana ihtiyacı var. Alev onu sıkıştırıp duruyor. Bir sürü soru sormuş.
Sana şirkete gel diyorum. Tek başına bir şeyler yaptığında sonuçlarını gördük. Daha da batırmadan...
Ya, ya anlamıyorsun.
Hemen dedim.
Yurttan bir arkadaşımız. Neden sordunuz?
Yurttan mı? Sanki başka bir yerde gibisiniz.
Ee, evet, pikniğe gitmiştik.
Zehra niye elini tutuyor? Çok mu severdi?
Allah'ım ne olur Leyla'ya yardım et. Bir açık vermesin.
Zehra, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkürler. Sen?
İyiyim ben de, sağ ol. Çıkıyordum. Görüşürüz.
Şimdi her şeyi en başından anlat.
Anlattım ya telefonda. Alev, Leyla'nın şirketine gidip kızın adresini öğrenmiş. Oradan da evine gitmiş. Benimle ilgili sorular sorup duruyormuş. İzin verseydin Leyla'ya yardımcı olabilirdim.
Hepiniz birlikte hareket ediyorsunuz. Sen de, Leyla da, o adam da.
Başka bir şey ister misiniz?
Sağ ol.
Siz zahmet etmeyin, ben bakarım.
Önemli değil canım. Bakarım ben.
Telefonunuz çalıyor, isterseniz bakın. Önemli olabilir. Gitmiyor ya, hayret bir şey. Sevim abla.
Neredesin kız? İki saattir çalıyorum, kapıyı açmıyorsun.
Dur Sevim abla dur.
Ne oldu kız? İçeri almayacak mısın beni? Yoksa Zehra mı içeride? Nerede bu kız ha?